Yataktan kalkamaz hale gelmiştim. Günden güne hep kötüye gitti. En son yatalak konuma düştüm. Keşke bunu dört yıl önce tanışsaydım da bu kadar acıları çekmeseydim. Geldiğimin ikinci günü geziyorum. Gayet de iyi. Ben buradan değnek meynek kullanmadan gideceğim. Ona da eminim. Ben Yunus iş adamıyım. Dört yıldır bu hastalıktan çekiyorum. Yataktan kalkamaz hale gelmiştim. İstanbul'da diz kireçlenmelerinde çare aradım. Kök hücre tedavileri, ozon tedavileri, fizik tedavileri, bütün bunları denedim. Merdivende ilk başlarda biraz çıkabiliyordum ama günden güne hep kötüye gitti. En son yatalak konuma düştüm. Ve oradan sonra son bir yıldır arayış içine girdim. Kayhan Bey İstanbul'a geldiği zaman hemen yanına gittim. Güven verici bir izlenimi vardı. Hemen beni bir muayene etmesiyle sen yanlış tedavi oldun. Hiç senin dizlerde bir şey yok. İki kalçada derhal ameliyat olması gerekiyor dedi.
Kalçasında sorunu olan birçok hastamız kalçanın ağrısının dize ya da bele yansıması nedeniyle yanlış tedavilerle zaman kaybetmektedir. Yunus Bey bize geldiğinde dizinin ağrıdığını söyledi. Ancak yaptığımız muayenede dizinde herhangi bir bozukluk olmadığını gördük. Hemen kalçasındaki kısıtlılığı yapılan fizik muayenesinde fark ettik ve kalçasına röntgeni çektirdiğimizde kalçasının ileri derecede kireçleme olduğunu tespit ettik.
Hastanesinde de görüldüğü gibi yerli üç tane yok, hep yabancı. Afrika'dan gelmiş, Ukrayna'dan gelmiş, hep dış ülkelerden buraya geliyor. Bunlar ameliyatlarını yaptırıyor. Bunun demek onu yurt dışına taşmış ama biz bilmiyorduk. Keşke bunu dört yıl önce tanışsaydım da bu kadar acıları çekmeseydim.
Kalçasında sorunu olan birçok hastamız uzun süre diz ya da belle ilgili tedavileri görebilmektedir. Diz ya da bel ameliyatı dahi olabilmektedir. Diz ya da bel ağrısı olan hastalarımızın özellikle kalça bozukluğu açısından çok ayrıntılı olarak fizik muayenede değerlendirilmesi gerekir.
Geldiğim günün ertesi günü ameliyat bir tarafımı yaptı. Ertesi gün gezmeye başladım. İki gün sonra tekrar diğer tarafı yaptı. Buraya da gezmeye başladım. Yataktan kalkamıyordum. Geldiğimin ikinci günü Geziyorum, şimdi kalkar zıplar giderim. Ve gayet de iyi. Ben buradan değnek meynek kullanmadan gideceğim. Ona da eminim. Ben daha önce bir bademcik ameliyatı olmuştum. Ağzıma hava veriyordular, ağrı dursun diye. Ben burada ne ameliyat olduğumu anladım, ne çıktım bir şey anladım. Hiçbir şeyde şikayetim yok. Terapistler bizden sürekli ilgilendiler. Yani yanımızda, başucumuzda durdular. Ne gerekiyorsa yaptılar bize gerçekten. Her türlü ilgilendiler bizden, sağ olsunlar. Ekibi çok güzel. Elinin hafifliği, hastanenin güzel bakımı ve kendinin güler yüzlülüğü ve bir de tabii ki demek bu işe tecrübe lazım. Ben gerçekten minnettarım ona. Kayhan Bey için diyeceğim bunlar. Zaten üç güne, dört güne yürüyeceğim. Değneksiz yürüyorum zaten. Şu anda da yürüyorum. on güne de eski sağlığıma ulaşacağıma inanıyorum ve eskisinden de daha iyi olacağına inanıyorum. Çünkü işini biliyor. Samimiyetle diyorum, Kayhan Bey gerçekten süper. Benim buradan sonra tercihim bu olacak. Teşekkür ediyorum aynı zamanda Kayhan Bey'e.